Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Luna Park'a geldik.
Evet arkadaşlar, biz bugün böyle güzel bir Luna Park'a geldik. Gel bakalım, yanlış gidiyorsun.
Ben
Evet, girişi buradan, oradan değil. Hadi gel bakalım. Gir bakalım. Bak Beren, ilk burada ne var biliyor musun? Dondurmacı var, süt mısırcı var. Çok güzel şeyler var burada Beren. Bak dondurmacı da var. Beren'in en sevdiği şey dondurma. Beren orası Luna Park değil, gel gel. Beren yanlış gidiyor şu an arkadaşlar. Beren orası spor aletleri anneciğim. Gel, oralar büyükler için, gel kızım gel, bak top geliyordu sana, gel. Bak şimdi gel Beren'cim, Luna Park nerede biliyor musun? Bak şu içeri tarafta, görüyor musun ışıklarını? Birazcık yürüyeceğiz ileride hemen.
Orada.
Ama bir dakika, kardeşin de gelsin. Kardeşini beklemiyorsun. Dur anneciğim, kardeşin gelsin, nereye gidelim? Bak Yiğit.
Ay anneciğim, buraya gidelim mi?
Aşkım. Tamam anneciğim, kardeşini de al, yavaş yavaş gidelim. Gel bakalım Yiğit Ali'cim. Hadi gel bakalım, sen de yürü. Anneciğim evet, burada kum. Düşünce canınız yanmasın diye kumdan yapmışlar. Tamam mı? Hadi çık bakalım. Biraz parkta oyna, sonra onunla parka gidelim. Yiğit Ali sen de mi çıkacaksın anne? Dikkatli ol.
Anne.
Yiğit Ali sen nasıl çıkıyorsun? Ay. Yiğit Ali merdiven çıkıyor ya Rabbim. İnanmıyorum sana. Ne yapıyorsun anneciğim sen? Düşme sakın. Beren neredesin? Beren şurada herhalde. Arkadaşlar bakın Luna Park burada. Birazdan oraya gideceğiz. Çok güzel aletler var. Berencim kaydı. Hoş geldin Beren. Hadi gel bakalım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hadi yürü.
Hayır.
Bak Yiğit de çıktı anneciğim.
Ben seni tutacağım, gel.
Bak Yiğit Ali burada.
Gel, ben seni tutacağım aşkım.
Yiğit Ali gel, abla seni tutacak, gel. Hadi kay. Çok uzakta oturuyor Beren, o bayağı uzakta.
Gel gel.
Nasıl kayacak öyle?
Kaysın.
Heh, hadi gel bakalım.
Gel.
Yiğit Ali hadi. 1, 2, 3. Hadi kay bakalım. Hop. Ablası yakaladı. Aferin size. Hadi gel şimdi yavaş yavaş Luna Park'a gidelim Beren. Yürüyelim. Birazcık yürüyeceğiz, tamam mı? Berencim, Yiğit Ali yavaş yürüyor. O yüzden çok hızlı gidemeyiz.
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Hadi bisiklet.
Gel kenardan gel anneciğim, bir şey olmaz, gel. Hadi şuradaki Luna Park'a gidelim yavaş yavaş. Bakalım yürü. Birazdan Luna Park'ta görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım koşuyoruz.
Anne bakar mısın?
Ne oldu anneciğim? Evet ben de görüyorum. Bakın arkadaşlar Beren şurayı gösteriyor. O çok güzel, çok güzel bir şekilde dönüyor. Çok eğlenceli bir şeye benziyor değil mi Beren?
Baş.
Beren şu an çok mutlu. Bak Beren durdu, şu an iniyorlar. Onun yanında da ne var biliyor musun? Dönme dolap var arkadaşlar. Daha önce biz bu dönme dolaba binmiştik. Beren sen bu dönme dolaba binmiştin, hatırlıyor musun?
Evet.
Bir kere daha biz buraya gelmiştik. Asel'le gelmiştik değil mi?
Evet.
Evet, bunlara binmiştik. Şimdi tekrardan binmeye geldik.
Ben bilmeyeceğim.
Tamam, hangisini istiyorsan ona binersin, tamam mı? Bakalım Yiğit Ali'ye göre de bir şeyler var mı acaba? Bak girişi burası. Hadi buradan giriyoruz.
Evet şimdi bakalım. Beren önce neler var bakalım. Neye bineceksin karar ver. Tamam mı? Bak şurada küçük araba var.
Kocaman.
Dinozor var. Şu salıncak zaten sana göre değil.
İstemiyorum. Ne soracağım?
Şu ileride bir salıncak var. Çarpışan arabaya da seni almıyorlar. Senin yaşın yetmiyor ona.
Evet.
4 yaş üzeriymiş çünkü çarpışan arabalar.
Evet.
Bak burada küçük bir dinozor var. Belki buna binebilirsiniz.
No, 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 no.
Beren, dönme dolaba binmek ister misin peki?
Evet. Ne? Hangi bu?
Bak şu dönme dolap çok yukarıya çıkıyor. En tepeye kadar çıkıyor. İster misin? <laughs> Ama küçükken binmiştik.
Hayır.
İstemiyor musun?
Küçükken ben korkmuştum anne.
Yo, benimle birlikte binmiştin. Halan, Asel, ben, sen binmiştik. Hatırladın mı?
Hayır anne, ben ondan korkuyorum.
Tamam. Peki o zaman şu uçağa bin. Uçak mı, ahtapot mu? Bu ne böyle bir şey? Bak bunun kolları dönüyor galiba.
Uçak.
Buna binmek ister misin?
Evet isterim.
Tamam o zaman bir tane buna binelim.
Annem uçak.
Adrenalinli şeyler de istemiyorsun.
Anne bak. Aç anne bak.
Küçük şeylere binelim, tamam mı?
Anne bak burada ne yazıyor?
Ne diyor? Korkulukların üzerine çıkmak tehlikeli ve yasaktır diyor.
Evet.
Şimdi gel önce bilet alalım. Gel babanın yanına gidelim, bilet alalım. Kartımızı alıp gelelim, tamam mı?
Tamam peki.
Hadi Yiğit Ali'yi de bulalım. Bak şurada Yiğit Ali de. Hadi gel.
Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar sizi seviyoruz. Kalp. Bak şu an çalıştı bak. Çarpışan arabada çalıştı. Abiler oynuyor. Bak şu uçak da çalıştı. Bak bu uçağa binebilir misin sen? Bak şu uçak gidiyor ya. Bak senin gibi bir kız binmiş.
Onu istiyorum.
Buna binebilir misin? Bak bence o çok eğlenceli.
Evet. Evet. Gidelim ona.
Bu uçağa biner misin?
Evet.
Tamam o zaman bunun için bilet alalım. Bence buna bin. Bak senden küçük çocuklar var. Hepsi de çok mutlu. Bak hiçbiri korkmuyor.
Evet. El sallıyorlar bana.
Evet bence
Bir tane kız bana el salladı.
el mi salladı? Bak çok mutlular.
Evet.
Bence sen de buna binmelisin, tamam mı?
Tamam peki.
Evet.
Bak araba sürüyorlar mumla.
Tamam o zaman buna binelim. Bir tane bunun için alalım. Bir de oradaki istediğine bineceğiz. Bir tane de Yiğit için bir oyun bulalım. Bak belki Yiğit şu trene binebilir. Şuradaki tren.
Nerede?
Bak şurada bir tren var ya.
Nerede?
O tren Yiğit Ali için olabilir, tamam mı?
Ben de ona bineceğim.
Tamam. Hadi gel şimdi bilet almaya gidelim.
Ne?
Şuradan da bilet alacağız şimdi. Hadi koş bakalım. Biletlerimizi alıp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz bu alete bineceğiz.
Anne ben sarıya bineceğim.
Sarıya mı bineceksin? Hadi gel oturalım bakalım. Ben de seni tutacağım. Hadi bin bakalım.
Anne ben de buraya bineceğim.
Evet arkadaşlar biz bindik bu alete.
<laughs>
Beren nasıl gidiyor?
Güzel.
Bakın şu an dönüyoruz arkadaşlar. Beren Alya mutlu musun?
Evet.
Çok iyi gidiyor değil mi? Bakar mısın arkadaşlar?
Mutluyum.
Sanki uçuyoruz.
Evet.
Uçağa bindik ve bayağı yükseldik yerden. <laughs> Sanki gerçekten uçaktaymış gibi bir iniyor bir çıkıyor değil mi?
Çok yüksek gittik.
Nasıl, mutlu musun?
Şu anda ben çok korkuyorum bence.
Ama neden korkuyorsun ki? Hiçbir şey yok.
Korkmuyorum ama biraz korkuyorum.
Bak etrafına bak, etrafında bir sürü çocuklar var. Hiç kimse korkmuyor.
Anne sonra ben şuna bineceğim.
Trene biniyorlar. Hangisine bineceksin?
Şuna şuna.
Trene mi bineceksin?
Hayır anne, şuna şuna.
Göster.
Salıncağa.
Şu salıncağı mı? O salıncak açılıyor ama sen ona tek binemezsin.
Evet.
Şu salıncağa diyorsun.
Evet şu.
O biraz açılıyor Berencim. Ama bak bu uçak tam sana göre değil mi?
Ama. Evet.
Bak burada da bir sürü oyuncaklar var.
Annem
Yukarıdan çekebiliyoruz. Burada da Yiğit var.
siz buradan.
<laughs> Yiğit Ali de oradan sana bakıyor. Beren el salla Yiğit Ali'ye, tamam mı?
Nerede?
Korna çalalım. Bak Yiğit Ali'ye el sallayalım. Yiğit Ali üzülüyor. Yiğit Ali bay bay. <laughs>
Nereye? Bay bay demedim ya.
Anneciğim Yiğit Ali'yi de mi alsaydık ama onu almıyorlar maalesef. Küçük çocukları almıyorlar. Çok tehlikeli onlar için.
Hı hı.
Ama Yiğit Ali'yi de şu trene bindireceğiz. Değil mi Beren?
Evet. Çok iyi seyircekler.
Çok eğlenceli ya. Beren bakar mısın?
Uçuyor.
Uçağımız çok güzel dönüyor arkadaşlar.
Uçuyor.
Rengarenk.
Uçak. Cun cun.
Beren yavaş sür, uçuyorsun. Dur dur dur.
Unun.
Kaptan yavaş sür.
Unun.
<laughs>
Anne yeter, bundan hiç çıkmak istemez.
İstemez değil mi Yiğit Ali binse? Bakalım bundan sonra neye binmek isteyeceksin Berencim?
Anne ben salıncağa bineceğim şuradaki salıncağa.
Ama Beren o salıncak olmaz senin için anneciğim ya.
He.
Yani o salıncak böyle açılıyor etrafa doğru. Gerçi düşmezsin, önün bağlı ama belki sen biraz korkabilirsin. Ha belki de hiç korkmazsın ama ben senden emin değilim.
Hayır.
Sen biraz paniksin.
Yeter bay bay.
<laughs> Yiğit Ali de sana bakıyor ya. Kıyamam ya.
Kıyamam bu çocuğa.
Tam Yiğit Ali'yi de birazdan trene bindireceğiz. Üzülmesin değil mi?
Ben de trene bindim.
Yiğit Ali seni de trene bindireceğiz anneciğim.
Evet yeter. İyi seni buraya almıyorlar. Kızları buraya alıyorlar. Erkekleri buraya almıyorlar.
Evet şimdi bitiyor arkadaşlar. İniyoruz aşağı, alçalıyoruz. Evet iniyoruz. İnişe geçtik şu an değil mi Beren? Hop inişe geçtik. Evet şu an durduk arkadaşlar. Şimdi Beren'i açıyoruz. Bakalım. Nasıl bir kilit? Böyle bir kilit açtık. Hadi gel bakalım.
Ama gidemem.
Yok anneciğim ben seni alacağım şimdi, gel. Bak Yiğit Ali de demirlerden bize bakıyor Beren, bak bak. Yiğit Ali.
Ayakkabı hayır.
Anneciğim. Hadi gel çıkalım buradan çıkalım. Hayır oradan gelme. Oktay bu geliyor, tut bunu. Oktay demirin arasından gelecek. Gel buradan çıkalım biz de. Hadi geçelim bakalım. Bak bak nasıl geçiyorsun düzgün geçmek varken. Arkadaşlar Yiğit Ali trene binmedi değil mi Beren? Yiğit Ali korktu, ağladı. Ağladığı için biz trene binmedik. Şu an Beren istediği bir oyuncağa binsin onun yerine.
Buna bineceğim ben.
Buna mı bineceksin? Bu da diğerinin aynısı biliyor musun? Bir Beren karar versin bakalım arkadaşlar neye bineceğiz. Yiğit Ali sen ne yapıyorsun burada anneciğim? Pisi pisi ellemek istiyor. Elleme anneciğim elleme, bak uyuyor. Uyuyor, sana zarar verir, gel.
Yiğit Ali.
Senin çocuklar niye böyle?
Evet. Çünkü şu an uyuyor bak. E yapıyor.
Evet.
Hadi bak sen de karar ver. Beren buna binmek istiyor şimdi arkadaşlar. Aslında az önce bindiğine çok benziyor değil mi Beren?
Anne.
Yiğit Ali hayır, oradan girmek yok.
Evet.
Değil mi Beren? Az önce bindiğine çok benziyor.
Evet.
Yine de buna mı binmek istiyorsun?
Evet.
Bu kurbağa da inip inip çıkıyor arkadaşlar. Renkli renkli kurbağalar var böyle. Tamam, ya salıncağa binecek ya kurbağaya binecek. Bir karar veremedi. Beren çok kararsız.
Ben kurbağaya bineceğim.
Kurbağaya binmek istiyormuş. Tamam. Yiğit Ali'cim gel anneciğim. Hadi gel sen de.
Bak senden.
Arkadaşlar Beren'in binmek istediği salıncağa bakın. İnanılmaz derecede hızlı dönüyor ve uçuyor.
İstemiyorum salacağım.
Şu an vazgeçti bu salıncağa binmekten.
Hadi bak abi bindi.
Evet onlar bindi ama sen binemezdin Beren.
Hı hı.
Değil mi? Bayağı bir hızlı dönüyor.
İstemiyorum ben.
Bakar mısınız arkadaşlar?
İstemiyorum ben onu.
Çok hızlı dönüyor ve Beren buna binemezdi.
Evet istemiyorum.
Ama buna en güzel biz bineriz.
Onu istemiyorum.
Hadi gel.
Ben kurbağayı istiyorum.
Beren daha basit, daha kolay şeylere binsin.
Ben kurbağayı istiyorum.
Tamam gel hadi kurbağaya gidiyoruz. Karar verdik arkadaşlar, bir de kurbağaya bineceğiz. Beren öyle her oyuncağa binmiyor arkadaşlar.
Anne bir de şuna binelim.
Aynen. Genelde böyle <laughs> kolay şeylere biniyor.
Anne bir de şuna binelim.
Kendini garantiye alıyor.
Anne bir de şuna binelim.
Güvende hissetmediği hiçbir şey yapmaz Beren Ali'ye.
Anne bir de şuna.
Tamam hadi gel bakalım. Hadi gel. Arkadaşlar şimdi Beren'in kemerini taktık.
<laughs>
Beren yeşile bindi.
Çok güzel kurbağa.
Birazdan başlayacak. Ben de biniyorum şöyle arkasına.
Tamam binme.
İniyorum. Şimdi başlayacak arkadaşlar. Şöyle bir kurbağaya bindik. Bakar mısınız?
Anne bak kurbağa var orada.
Bu şekilde şu an havaya kalkacağız.
Anne bak yukarıda kurbağa var.
Evet şu yukarıda bir kurbağa var. Turuncu kurbağa. Bak kalkıyor kolları. Yavaş yavaş. Bak şimdi biz de kalkıyoruz. <laughs>
O ne? Anne buraya geldim ben.
Anneciğim şimdi böyle inecek çıkacak. Böyle eğlenceli bir kurbağa.
Hey, çok güzel.
Evet. Bak şimdi sen de öyle bak. Bir iniyoruz bir çıkıyoruz. Bak çok eğlenceli değil mi? <laughs> Az önceki düzdü.
<laughs> Anne.
Bu iniyor çıkıyor.
Evet. Bu böyle.
Değil mi? Bak. Bu şekilde arkadaşlar. Kurbağalar bir iniyor bir çıkıyor.
Ama arkadaşlar bu bitmiyor bence.
Efendim?
Bence bu bitmiyor arkadaşlar.
Bitmiyor mu? Bitiyor kızım. Tabii ki bunların bir süresi var.
Evet.
Bak böyle iniyor çıkıyor.
Anne bu bozulmasın, bu kırılmasın.
Yok anneciğim niye kırılsın? Arkadaşlar Beren o kadar güvensiz ki hiçbir şeye güvenmiyorsun değil mi anneciğim?
Evet, güveniyorum.
Ama nasıl güveniyorsun? Hiçbir şey bilmek istemiyorsun. Her şeyden korkuyorsun.
Hayır.
Yok bu düşer, yok bu kırılır. Ama böyle şeyler çok eğlenceli değil mi? Biz Luna Park'ı çok seviyoruz.
Her zaman Luna Park'a gidelim.
Evet arkadaşlar.
Anne ben demiştim. Anne ben bebekken Dolaba binmiştim ya.
Evet, bebekken değil de 2 yaşındaydım, 2,5 yaşındaydım. Dönme dolaba binmiştim. Bakın şu dönme dolaba binmişti. Şimdi binmiyor, korktu arkadaşlar. Eğer korkmasaydı ona da binecektik.
Anne burada keşke böyle yapması olsaydı.
Ne olsaydı?
Böyle basması olsaydı.
Anneciğim bunda öyle gaz falan yok. Bunu kendisi otomatik döndürüyor bak. Kolları iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor.
Evet.
Yani arkadaşların anlasın diye arkadan bu şekilde gösteriyorum bak.
Babam nerede? Annem nerede?
Kurbağalar böyle burak burak arkamızda.
Babam nerede? Annem nerede?
Efendim? Baban mı bilmiyorum anneciğim. Baban da herhalde Yiğit'i oynatıyor.
Nerede?
Görmedim ki ben babanı. Hiç bilmiyorum. Babanı birazdan inince bulacağız, tamam mı?
Anne babam orada.
Ha, orada mı? Ha, aynen.
Evet.
Tamam anneciğim. El salla Yiğit'e.
Görüşürüz.
Görüşürüz Yiğit.
Anne Nisan da buna binmek istiyor.
<laughs> Anneciğim Yiğit Ali binmek istiyor, sonra da çok ağlıyor, korkuyor.
Evet.
Bak onu trene bindirecektik, binmedi, ağladığı için geri geldik oradan.
Evet.
Yiğit Ali de artık büyüyünce bir senesi daha var. Biraz daha büyüsün, o zaman birlikte binersiniz.
Anne Nisa benim gibi olunca ikisine binsin ve buna binsin.
Evet anneciğim. Biraz daha büyüdüğünde beraber bineceksiniz. Ben bin değil, siz ikiniz bineceksiniz. Ben yardımcı olmayacağım artık size.
Büyüyünce buraya gidelim okula.
Tabii ki artık sen de binmiş olacağım. Bakın burası çok güzel bir oyun yeri arkadaşlar. Benim en sevdiğim bence bu dönme dolap.
Anne ben de dönme dolaba bineceğim, dönme dolaba bineceğim.
Beren sevmiyor ama ben çok seviyorum. Gerçekten binecek misin?
Nereye?
Ha, binmeyeceksin çünkü ben seni biliyorum. Sen beni kandırıyorsun. Yaramaz kız seni. Bak şu an iniyoruz. Bitti. Evet. Bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Şimdi ben ineyim. Sonra da Beren'i alayım. Evet. Gel bakalım kemerini açalım. Kemeri burada. Bırakabilirsin artık kızım. Tamam gel. <laughs> Hadi gel bakalım. Dur bakalım.
Atlayayım mı buradan?
1, 2, 3. Atla. Ay az kalsın düşecektik. Hadi geç bakalım. Çıkıyoruz. Şimdi gidelim Yiğit'i bulalım. Hadi koş bakalım. Arkadaşlar.
Ben artık diğerlerine binmek istemiyorum.
<laughs> Evet, Beren artık binmek istemiyor. Dönme dolaba binmek isteseydi binecektik. Artık bu kadar. Diğerlerinden çünkü korkuyor. Bazıları işte büyükler için biraz tehlikeli. Beren onlara binmek istemedi. En basit buydu. Aşkım o da bebekler için. Bebekler için anneciğim olmaz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Sizlerden like bekliyoruz değil mi Beren?
Arkadaşlar ben böyle like yapıyorum.
Like, kalp. Görüşürüz arkadaşlar.